Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Uyanış yolculuğunuzun bir noktasında, belki büyük bir ruhsal içgörüden ya da kişisel bir çöküşten sonra bir şeyin değiştiğini hissettiniz. İllüzyonu, kalıpları, gürültüyü gördünüz ve sonra sessizlik. İlk başta bu çok güçlüydü. Hatta güç vericiydi. Ama yavaş yavaş o anlam duygusu tamamen kayboldu. Bir gecede, dramatik bir şekilde değil, sessizce, sanki ruhunuz hayatın sesini kısmış ve tekrar açmayı unutmuş gibi. Peşinden koşmayı bıraktınız, umursamayı bıraktınız. Bu, umursamazca değil, daha çok o sessiz varoluşsal iç çekiş şeklindeydi. Soru daha yüksek sesle fısıldamaya başladı. Gerçeği nihayet gördüğümde neden bu kadar hissiz hissediyorum? Burada garip bir paradoks var.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Ruhsal uyanışın tutkumuzu ateşlemesini bekleriz ama çoğu zaman, özellikle derinlemesine içe dönük olanlar, empati sahibi olanlar, arayış içinde olanlar için bunun tam tersi olur. Bizi boşaltır. Bir arkadaşımla konuştuğumu hatırlıyorum. Son derece zeki, ruhsal olarak uyumlu, doğru kitaplara takıntılıydı. Eckhart Tolle, Alan Watts, Krishnamurti. Sonra ruhun karanlık gecesinden sonra büyük bir uyanış yaşadı. Anlamıştı. Kimlik, ego, dışsal başarı peşinde koşmanın illüzyonunu gördüğünü söyledi. Ve yine de 2 ay sonra tavana bakarak yataktan zar zor kalkabiliyordu. Bana, eskiden yeterince başaramadığım için ağlardım. Şimdi ise hiçbir şey yapıp yapmamam umurumda değil. Uyanışın beni aydınlatacağını sanmıştım, beni böyle bırakacağını değil dedi. Analitik psikolojinin babası Carl Jung, bu uyanış sonrası sisli halden yıllar önce bahsetmişti. Popüler spiritüel terimlerle konuşmazdı ama bilinç dışının bilinçli hale geldiğinde neler olduğunu anlardı. Jung şöyle demişti: aydınlanma, ışık figürlerini hayal ederek gelmez, karanlığı bilinçli hale getirerek gelir. Bu kulağa güzel geliyor. Ta ki bunun ne anlama geldiğini fark edene kadar. Uyanış bir son değildir. Bu, psikolojik bir ölümün başlangıcıdır.
Sandığın kişinin ölümüdür. Hayatına anlam katan yapılar, hedefler, kariyerler, ilişkiler, hatta zaman algın bile çöker. Ama işte Jung'un dikkat çekici püf noktası. Egon kaybolmaz. O sadece kafası karışmıştır. Haritasını kaybetti ve yeni bir harita olmadan motivasyon da kaybolur. Yani aslında depresyonda değilsin ya da motivasyonunu kaybetmiş değilsin. Sadece bir aradasın, bir geçiş halindesin, bir şeyden uyandın ama henüz başka bir şeye uyanmadın.
Spiritüel uyanış sonrası boşluk hissetmek aslında bir çöküş değil. Jung buna psikolojik ölüm diyordu. Psikolojide buna depersonalizasyon da denir. Kişi kendi hayatına yabancılaşmış gibi hisseder. Bu yeni benliğe doğumun ilk aşamasıdır.
Ama işin ilginç ve derin şekilde yanlış anlaşılan kısmı burada başlıyor. Şu anda hissettiğin şey başarısızlık değil. Bu klinik anlamda bir depresyon ya da anksiyete değil. Anlamında bu kadim ve kutsal bir şey. Jung aslında modern dünyamızın bu aşamadan, bu kutsal duraklamadan, bu boşluktan, bu aradaki zamandan her ne pahasına olursa olsun kaçındığı konusunda uyarıda bulunmuştu. O, bunun gerçek bireyleşme için, yani otantik benliğin olma süreci için hayati olduğunu düşünüyordu ama kimse sana bu kısımdan bahsetmiyor. Değil mi? Ve tam olarak şimdi açığa çıkaracağımız şey de bu. Uyanıştan sonra ruhunda gerçekte ne oluyor? Ve eğer doğru anlarsan, bu motivasyon kaybının şimdiye kadar yaşadığın en büyük ruhsal yükseltme olabileceğini nasıl görebilirsin? Devam etmeden önce, eğer zihnini genişletmeyi ve hayatın daha derin katmanlarını keşfetmeyi seven biriysen, Fractal Wisdom kanalına abone olmayı unutma. Bu kanal, görünmeyeni görünür kılmak ve uyanışın tuhaf ve vahşi yolunda ilerleyenlere destek olmak için var. Yani eğer uyanış sonrası o sisli havada süzülüp duruyor ve kıvılcımının nereye gittiğini merak ediyorsan, hayır, deli değilsin. Çoğu insanın adını bile koyamadığı psikolojik bir değişimden geçiyorsun. Öyle derin bir değişim ki, sadece düşünceni biraz değiştirmekle kalmıyor. Senin işletim sistemini yeniden programlıyor. Eskiden peşinden koştuğun tüm hedefler, yapılacaklar listeleri, 5 yıllık planlar, o yoğun çalışma kültürü çalma listeleri artık seni harekete geçirmiyor. Bu, başarısız olduğun için değil, motivasyon sisteminin kendisi çöktüğü için oluyor. Ve Carl Jung, bunun sosyal medyada popüler bir konu haline gelmesinden çok önce olacağını öngörmüştü. Haydi bunu parçalara ayıralım.
Motivasyonun kaybı. Motivasyon kaybı depresyon değil. Jung'un dediği gibi bu aslında ego çözülmesi. Eski hedefler artık senin değil çünkü masken düştü. Motivasyonsuzluk yeni bir benlik inşasının işaretidir.
Hayatının büyük bölümünde motivasyonun ego kimliğinden, yani kendini sandığın benden geliyordu. Kendini kanıtlamak, görülmek, başarılı olmak, sevilmek istedin. Bu kötü bir şey değil. İnsan gelişimi tam olarak böyle işler. Jung buna persona derdi. Toplumda işlev görebilmek için taktığımız maske. Ama uyanış süreci bu maskeyi çıkarır. Bir anda artık sevilmeye çalışmıyorsun, oyunu kazanmaya çalışmıyorsun. Çünkü oyunu görüyorsun ve işte tam burada işler tuhaflaşıyor. Maske olmadan eski hedeflerin artık sana uymuyor. Çünkü onlar artık var olmayan bir versiyonuna göre şekillenmişti. Şimdi ise sahneden inmiş ve artık repliklerini hatırlayamayan bir oyun karakteri gibisin. İşte bu yüzden motivasyonsuz hissediyorsun. Hırsını kaybetmedin. Onu besleyen yakıtı açtın. Carl Jung burada egoya hizmet etmek için olmadığımıza inanıyordu. Burada onu bütünleştirmek, daha büyük bir şeyle hizalamak için varız. Bu sürece bireyleşme adını verdi. Parçalanmış bir kimlikten bütünleşmiş, tek bir benliğe dönüşme yolculuğu. Övgü isteyen küçük benlik değil, her şeyle bağlantı kuran, ruh düzeyindeki o içsel merkez, aşkın benlik. Ve bu benlik şunları umursamaz. Statü, onay ya da hatta netlik için değil. Burada gerçeği ifade etmek için var. Yani uyanış gerçekleştiğinde psikolojin yeniden kalibre olmaya başlar. Sahte, zorlanmış ya da egoya dayalı her şeyi reddetmeye başlar. Buna işler, ilişkiler, hırslar ve hatta 2021'de özenle hazırladığın hayal panon bile dahildir. Bu yüzden insanlar uyanışı hem özgürleştirici hem de kafa karıştırıcı olarak tanımlar. Ama Jung, burada durursak takılıp kalacağımız konusunda uyardı.
Kutsal boşluk. Bu aşama Jung'un enantiodromia dediği şeydir. Ruh dengeyi sağlamak için zıttına yönelir. Yani sürekli çabalarken birden durgunluğa geçmen normaldir. Modern psikoloji buna liminal space der. Kimlikler arası geçiş alanı.
Bazı insanlar uyanır ve ruhsal kaçınma tuzağına düşer. Hiçbir şeyin önemi olmadığını, her şeyin sadece bir illüzyon olduğunu kendilerine inandırırlar, böylece bağlantılarını koparır, sürüklenir ve hissizleşirler. Bağlantısızlığı, ilgisizlikle karıştırırlar. Ama öz, farklı bir şey ister. Senin aracılığınla yaşamak ister. Cenneti bu insan bedenine getirmek ister. Dünyayı reddetmez. Bu dünyadaki rolünü yeniden tanımlar. Buna adım atabilmek için Jung'un mükemmel bir şekilde tarif ettiği ve çok az kişinin içindeyken fark ettiği tuhaf bir ara evreden geçmen gerekir. Uyanıştan sonra neredeyse kimsenin bahsetmediği bir evre vardır. Bu evre gösterişli değildir ve binlerce beğeni almaz. Bali'de meditasyon yapmak ya da derin Instagram alıntıları yazmak gibi görünmez. Şöyle görünür. Sessizlikte oturmak, kendini açıklayamamak ve dünya hızla akıp giderken öylece kalmak. Carl Jung şöyle derdi: Kaybolmadın, aradasın. Ego ile özdeşleşmeyi bırakmışsındır. Ama henüz kendinden yaşamanın yeni bir yolunu bulamamışsındır. Bu alan bir başarısızlık değildir, bir geçiş ritüelidir. Ama aşırı üretken dünyamızda durgunluk tembellik olarak yanlış teşhis edilir, duraklama felçle karıştırılır, bu yüzden kendini yargılarsın ve bu yargı ruhunun geri çağırmaya çalıştığı enerjiyi engeller. Jung bu psikolojik duraklama için bir terim kullanmıştı, buna enantiodromia derdi, şeylerin zıttına dönüştüğü süreç. Uyandığında içindeki sarkaç ego odaklı çabadan ruh düzeyinde bir durgunluğa sallanır. Her şeyi yapmak zorundayımdan neden bir şey yapayım ki? Ya geçersin ve bu sallanış kutsaldır. Denge bu şekilde yeniden sağlanır. Mitlerde ve kadim öğretilerde bu keşişlik evresidir, yeniden doğuştan önceki ölümdür. Bu, tırtılın kozada bir çorbaya dönüştüğü andır. Henüz bir kelebek değil, artık bir böcek de değil, sadece bir pelte. Ve evet, pelte bir şey başaramaz, koşturmaz, sadece çözülür. İşte burada ego paniğe kapılır. Eylem, kimlik ve yön ister ama öz, fısıldar. Bırak gitsin, inşa, daha derin bir şey. İşte modern spiritüelliğin çoğu zaman zor kısımları atladığı yer burası. Sadece neşeni takip et ya da sadece yüksek titreşimler öğretisini sunar. Ve niyetin ve enerjinin önemi olsa da, Carl Jung sana karanlığı atlamaya çalışırsan, altını da atlamış olursun derdi. Jung'a göre gölgeyle bütünleşmek, bastırılmış ve rahatsız edici, yanlarınla yüzleşmek, bütünleşmek için gereklidir. Bu isteğe bağlı ya da fazladan bir şey değil. Bu, insan ruhu olmanın temel müfredatıdır. Hissettiğin bu kutsal hiçlik, bilinç dışının nihayet yükselmek için alan bulduğu yerdir. Başarısız olmuyorsun, sindiriyorsun ve ruhun inanılmaz derecede bilge. Motivasyonunu, azmini, hatta amacına dair netliğe erişimini bile durduracaktır. Böylece gömdüklerini hissetmeye, tanık olmaya ve geri kazanmaya zorlanırsın. Gerçek çalışma budur. Ve işte güzel bir dönüm noktası.
Yeni yakıt, özün motivasyonu. Sonunda motivasyon geri döner ama farklı. Artık dışarıdan onay için değil, içsel uyum için hareket edersin. Jung'un individuation dediği süreç budur. Eski ateş söner ama yerine sarsılmaz bir içsel alev doğar.
Boşluğa direnmekten vazgeçtiğinde tuhaf bir şey olmaya başlar. Motivasyon geri gelmeye başlar ama bu sefer farklı hissedilir. Endişeli değildir, gösteriş için değildir, koşturmaca değildir. Daha eski ve daha sessiz bir şeydir. Peşinden koşmak yerine hatırlamak gibi gelen, ruhtan gelen bir tür hareket. Jung buna benliğin ortaya çıkışı adını vermiştir. Bir kavram olarak değil, yaşayan bir iç pusula olarak. Yani boşluktan geçtin, sessizliği, durgunluğu, derin bekleyişi hissettin ve şimdi içinde yeni bir şey kıpırdanmaya başlıyor. Ne bir şimşek çakması ne de havai fişekler gibi. Daha çok sessiz bir iç çekim gibi. Eski hayatına dönmek için değil, yeni bir hayat kurmak için. İşte burada benlik konuşmaya başlar. Kelimelerle değil, dürtülerle, rezonansla, Carl Jung'un sembolik yaşam dediği şeyle. O, egonun teslim olduğu ve bilinç dışının bütünleştiği anda, kişilikten daha derin bir yerden yaşamaya muktedir olduğumuza inanıyordu. İşte o zaman hayat hayatta kalmakla ilgili olmaktan çıkar ve anlamla ilgili olmaya başlar. Ve işte beklenmedik bir gerçek. Çoğu zaman olağanüstü derecede sıradandır. Benlik önderlik ettiğinde çabalamazsın, yanıt verirsin, fırsatı kaçırma korkusuyla motive olmazsın. Seni yönlendiren şey, uyumlu hissettiren şeydir. Artık netliği kovalamazsın. O geldiğinde onu tanırsın. Benlikten yaşamak, her zaman geleneksel anlamda motive olacağın anlamına gelmez. Hala yorgunluk, kafa karışıklığı, hatta keder dalgaları hissedebilirsin. Bu, insan olmaktır. Ama hissetmeyeceğin şey, o sürekli içsel ihanet duygusu, kendini sana uymayan bir hayatın içinde sürükleme hissidir. Bunun yerine belki de şunu fark etmeye başlarsın. Fark etmeye başlarsın. Kimse izlemezken bile yaratmaya çekilirsin. Kağıt üzerinde iyi görünse bile sana hitap etmeyen şeylere hayır dersin. Artık kontrol listesini değil, merakını takip etmeye başlarsın. Performans yerine huzuru seçersin. Bu yeni yakıt budur. Bu adrenalin değil, uyumdur. Jung buna sembolik yaşamak derdi. Hayal dünyasında değil, ruhla, içindeki imgelerine, rüyalarına, eşzamanlılıklara, içgüdülerine rehberlik olarak güvenmeye başladığın yerde.
Peki bu gerçek hayatta nasıl görünür? Bazen bu sadece farklı sorular sormak kadar basittir. Ne yapmalıyım demek yerine, beni sessizce ne çağırıyor diye sor. Plan ne demek yerine, hayat beni nereye itiyor diye sor. Kendimi nasıl kanıtlayabilirim demek yerine, ne dürüst geliyor diye sor. Hayata hükmetmeye çalışmak yerine onunla birlikte hareket etmeye başlarsın ve bu hırsından vazgeçmek anlamına gelmez. Bu, onu dönüştürmek demektir. Hırs, gerçeğe, varlığa ve büyümeye adanmışlığa dönüşür ve ironik olan şu ki, bu tür bir enerji işleri egonun asla yapamayacağı kadar etkili bir şekilde halleder. Ama artık bu sürdürülebilirdir. Artık ruhun gücüyle besleniyor. Bu, kendinin motivasyonudur. Etkilemek için değil, ifade etmek için ve çoğu zaman seni yaratmaya, hizmet etmeye, iyileştirmeye, öğretmeye ve inşa etmeye yönlendirir. Çünkü yapman gerektiği için değil, tüm varlığın evet dediği için. Yani eğer uyanıştan sonra kıvılcımının kaybolduğunu hissediyorsan, bu eski ateşin sönmesindendir. Böylece dışarıdan esen rüzgarlarla sönmeyen daha derin bir alev bulabilesin diye. Carl Jung kolay bir yol vaat etmedi ve eğer burada bunu dinliyorsan zaten o yolda yürüyorsun demektir. Bu, eski motivasyonunu geri kazanmakla ilgili değil. Bu, performansa değil, bütünlüğe kök salmış yeni bir motivasyon keşfetmekle ilgili. Bu, uyanışının sonu değil. Bu, olmanın başlangıcı. Eğer bu söylediklerim sana hitap ettiyse, sessizce içinde yol aldığın bir şeye isim koymana yardımcı olduysa, aşağıya bir yorum bırak. Bu yolculuğun senin için nasıl hissettirdiğini duymak isterim.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.